Yukarıda görülen kum saati ile ilgili olarak şu bilgiler veriliyor. Üst bölmede iki üzeri on üç kum tanesi vardır. Alt bölmede iki yüz on bir kum tanesi vardır. Üst bölmeden alt bölmeye bir saniyede düşen kum tanesi sayısı iki üzeri dörttür. Buna göre kaç saniye sonra alt bölmedeki kum sayısı üst bölmedekinin üç katı olur? Şu anda üst bölgede ne kadar var arkadaşlar? iki üzeri on üç. bir saniyede ne kadar gidiyordu? iki üzeri dört. Ben x saniye boyunca zaman ilerlesin istiyorum. Ve bu durumda bunlar nereye akacak? Alt bölmeye akacak değil mi? Alt bölmede ne kadar vardı? iki yüz on bir. Buraya kaç tane gelmiş olacak? X çarpı iki üzeri dört. O durumda üst bölmedekiler alt bölmedekiler. Alt bölmedekiler üst bölmedekilerin kaç katı olsun istiyor? üç katı. Bunu da çarptım. Gerisi artık dört işlem. Şurası üç çarpı iki üzeri on üç eksi üç x çarpı iki üzeri dört eşittir iki üzeri on bir artı x çarpı iki üzeri dört. Şunları aynı tarafa gönderirsek x, üç x de burada dört x. dört x çarpı iki üzeri dört eşittir. Şunları da aynı tarafa alıp iki üzeri on bir parantezini alıyorum. Bu tarafa gönderdik. Şurada üç çarpı ikinin nesi kalacak? Dördüncü kuvvetim arka, e, ikinci kuvvetimi. iki, dört, dört kere üçün on iki. on iki eksi bir. Buradan da x çarpı iki üzeri altı eşittir iki üzeri on bir çarpı iki üzeri on bir. iki üzeri altıya bölersek x eşittir on bir çarpı iki üzeri beş yani otuz iki. X eşittir otuz iki ile onu çarparsak üç yüz yirmi, üç yüz yirmiye bir tane otuz iki eklersek üç yüz elli iki olacak cevabımız. üç yüz elli iki saniye sonra altta bulunan kum taneleri üstte bulunan kum tanelerinin üç katı oluyormuş.